Açın kanka ya. Açmayacağım kanka seni ya. Bir de amına koyayım açın kankaya yazmışsın. Çok şeymiş gibi ya. Siktir git. Komik olan ne? Ne malsınız bizim paraları eziyor. S A mal sürüsü, S A mal sürüsü. S A mal sürüsü on on beş yaşındaki küçük çocukların paralarını yemeye devam Vıtıcın Efendi'ye. <laughs> Ya dostum sen hasta mısın ya? <laughs> İnanılmaz ya. Kimsenin zorla bir parasını almıyorum Torriella'cığım. Kimseye zorla parasını ver diye sablarımı böyle her ay hizaya çekmiyorum. Hadi bu ay ödeyin paranızı <laughs> falan. S G. Elit kurtar beni abi, Halep'te enkaz altındayım. Halep Alanya soykırım usulü apartman. Enkaz altında. Sen next level bir orospu çocuğusun galiba. Kendini deliye vurdu ama max kadın zekası. Neden banlandığımı bilmiyorum bile. Spent. Ya arkadaşlar. Ravzacığım. Yani bütün Twitch chatini elden geçirmemiz lazım o zaman yani. Bu tarz davranacaksak. Lütfen yani kişisel şeylerinizi katmayın. Burada benim de bilmem neyimi sövüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Veya agresif şaka, şakalar yapılıyor. Cinsiyetçi şakalar yapılıyor. Sürekli olan bir şey yani chatte. Ban değil yani şu. X T koymuş bir de sonuna yani ya. Abartmayın. Aysu'ya mı dedi bu arada? Amına kodumun çocuğu. Sen kimsin lan? Dalayarak. Amcık. Sezgin M R altmış dokuzuncu ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim bro.
<laughs> Ya buna niye bu kadar koptum ya? Kemal Kılıçdaroğlu ne oğlum bu ya? Bu da yarrak atmış galiba. Son flood için özür dilerim. Özelden birini atacaktım, chat'e attım. Ya siktir git kanka ya sen de. Kaldırdım ama. <laughs> Kılıçdaroğlu için kaldırdım. Abi bir dakika. Oh be. Gerildim ya müzikle. Döner amına koyayım. Döner döner mi? Döner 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 döner. Hadi ya. Submodal. <laughs> Submodal. Kusura bakmayın, herkes motive düşürüyordu. Ben submodda olduğunu fark etmedim. Biraz da maçın gazına gelip ağzımı bozdum. Özür dilerim. Ya böyle torbanın anasının amını sik- orası böyle kura amına koyayım. Açacağım. Bu banı da açacağım da. Moderatörlerim, canlarım. Lütfen. Biraz toleranslı olalım. Aslan şaka mısınız? Enti enti hadi alacağız. Eleniyor muyuz bu maçı kaybedersek? Eleniyor muyuz yenilirsek? Aynen. G G. Turko sil. <laughs> Ya Spent. Oğlum şaka mı bu banlar? Beni mi sınıyorsunuz şu anda? Bilerek mi böyle banlar attınız siz? Kanka moderatörler bir chat'i mod moduna alır mısınız? Sadece mod. <laughs> İlk defa chat'i mod moduna alacağım ya. Sadece modlar yazabildiği bir mod var mı? Heh, şu an modlar yazabiliyor sadece. Spent neden abi? Bir yorum da eklememiş. Abi toplantı yapalım. Tamam. Toksik abi. Ya Spent tamam abi, toksik de yani bir derecesi var yani bunun. Turka sil. Hani en şey derecesidir herhalde. En düşüğü. Bir toplantı yapalım, bir toplantı yapalım. Riddick bir toplantı ayarla. Moderatörlerle bir toplantı yapalım. Ee, yapmamız da lazım zaten yani. Geç bile kalındı aslında bayağıdır. Ee, evet bu çocuk da yarrak. Copy paste yaptım, kaldırır mısın agam please? Yazan bir değilim, çok yanda öyle kötü gözüküyor. <laughs> Atmayın yarrak, atmayın chatim arkadaşlar. Bu da yarrak. Selamünaleyküm abi, yanlışlıkla attım.
Neden banlandım bilmiyorum ama banı kaldırılabilir misin rica etsem lütfen. Moderatör yorumu yok. Banı kim attı amına koyayım? Burak banlamış. Ne zaman banlama zamanı iki bin on dokuz. Zaman aşımı. Sedef banlamış. Ee, Bebele Büllük Espor. <laughs> Ya Sedef! Hocam ufak çaplı bir espri yapmıştım, kusura bakmayın. <clears throat> Drop olmadı değil mi? Yayını açarken başta drop oldu da. Evet, bir yarak daha. Kanala neden sohbete dönmeniz gerektiğini anlatın. Nasıl yani ya? Bir mod modundan çıkar. Mod modu ne amını sikeceğim ya. Şu emote moddan çıkarsanız abi. Bunu anlayan var mı? Bana çevirebilecek olan var mı? Burada şekil mi koymaya çalışmış bu? İş mi öğretmeye çalışıyor? Sohbete baksınlar diye. Anladım. Anladım. Ee, oy Gomis'i al takım dif çıkın buradan izlenmez bunlar Allah'ını. Ya Allah'ını dedim diye ban yedim. Bir kendinize dönün bakın ne yapıyorum diye. Bilgisayarım kötü. Benim kusura bakmayın kötü olduğu için Allah'ınızı seviyorsanız kazanın çevirin maçı diyecek. Ya spent ama harbiden ya. Ya do haklı abi adam. Haklı amına koyayım ya. E ne diyeceksin şimdi bu adama? Allah'ınızı seviyorsan diyecek <laughs> diyeceğim dedi. Ya ne diyeceksin yani bu adama ya? Ben mi yanlış düşünüyorum? Siz söyleyin. Hani insanlara toksik diyorsunuz ama moderatör olarak siz toksiklik yapıyorsunuz aslında yani insanlara karşı.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Hadi Ferit beline... Bu, bu orospu çocukluğuyla alakalı bir şey galiba. Evet. Ben bir şey yapmadım demiş bir de. Evet, bu bunu açmayacağız. Para bitti. Ne bu Ferit için Karakaya? Ne bu?
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Allah'ım!
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Aklıma mukayyet olamıyorum.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya. Merhaba, ben Ferit
Yayıncılık çok zor. Yemin ederim banını açacağım. Allah çarpsın. Abi kusura bakma, bak kusura bakmayın, seviliyorsunuz. Pırt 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 pırt. <laughs> Abi. Abi sikiyor mu? Ben senin ananı, bacını, kızını, karını, neneni sikeyim. Neden ban kaldırma talebi istiyorum amına koyayım? <laughs> Gel abi sen hasta mısın ya? Abi bu arada şurada bayağı saçmalamışsınız arkadaşlar. Ya benim anladığım en sonki B B L maçında B B L ile alakalı en ufak kötü bir şey yazanı siz banlamışsınız. Perma banlamışsınız. Bu yani epik bir fail. Özellikle spend. Riddick. Bunların hepsini kaldırır mısın? O tarz şeylerin. Sen anladın benim kafayı. Sıkıntı yok. Okey. Pistospik yirmi altıncı ayın.